Merhaba arkadaşlar, bugün Efe ile birlikte karşınızdayız. Sizlere yepyeni bir map sunacağız. Map'ın adı eğlence treni. Burada da kurallar yazıyor. İstediğiniz kadar vagon alabilirsiniz. İyi oyunlar. Maplar hazırlayacağım. Bunları geçelim. Böyle bunlar da evet, oyuna geçelim.
İsterseniz oyuna geçelim.
Vagon alalım.
Başlayayım mı?
Bence yedek vagon alsaydın.
Tamam. Oo, bir sürü aldım.
Sen başla, hemen arkandan geleceğim ben.
Bir iter misin? Ben gidiyorum.
Neredesin sen? Tamam, sen buradasın. Seni göremiyorum. Çok uzaktasın.
Evet.
Tamam, görüyorum birazcık. Önümdesin biraz. Benimkine bir şey oldu. Geri geri gidiyor.
Durayım mı?
Dur dur. Nedense ilerlemedi. Bir hata var. Bekle bir. Evet, bir hata var. Bir saniye geliyorum.
Ben geçtim.
Neredesin? Tamam. Geliyorum ben, çabuk.
Bir saniye.
Hadi başla şuradan.
Bir saniye. Vagon alayım.
Aa, yine aynı şey oldu. En iyisi videoyu sonlandıralım ha.
Oğlum niye?
Tamam, devam ediyorum. Neredesin? Ya biz en iyisi şuradan başlayalım. Gel gel.
Map hatası.
Şuradan.
Geliyorum.
Sen trende bazen yoksun bazen varsın.
Aynen sen de. Aa.
Aa, <laughs> pardon.
Önemli değil.
Alala beni bekle.
<laughs>
La oğlum bu ne?
Map hatası var ya.
Yo, alakası bile yok.
Yani
Ya trenleri <laughs> Efe bekle. Tren geliyor oradan bak. Trenleri parçalayacaksın. Parçala şunları da. Ha, öyle parçalayıp alacaksın. Yoksa bunlar böyle kalıyor. Map hatası değil. Gel şuradan devam edelim. De yok, yukarı çıkamaz.
çıkar bence.
Dene istersen ama çıkmaz.
Geliyorum.
Gel buradan başlayalım. Çabuk hadi başla.
Bu kadar aynen yukarı çıkmamış.
Gerçekten de güzel bir haritaya benziyor. Bunu Kerem arkadaşımız yapmış. Map indirme şimdiden söyleyelim.
Arkadaşlar videonun devamı için lütfen abone olunuz. Kusura bakmayın birazcık sesim kötü geliyor. Hastayım.
Yavaşladı nedense. Videoların devamı gelecektir. Kanalımız yeni. Daha başka map'ler sunacağız. Dediğim gibi daha doğrusu Efe arkadaşımızın dediği gibi abone olmayı unutmayın. Herhalde burada da son
Evet.
map hazırlayacağım. Bunlar da böyle. Videomuzu sonlandırıyoruz burada arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.